Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden yedi öğrenci arkadaşımız Özlem Hoca'nın koordinatörlüğünde bizim fakülteden yedi öğrenci arkadaşımız bir araya geldiler. Birkaç haftadır Arkeopolitics Bildirisi diye bir bildiri hazırladılar. Burada amacımız kültürel mirasın önemine dikkat çekmek ve bu iki alandan öğrencilerin bu konuyu sahiplendiğini göstermek aslında. Bu metni Türkçe hazırladılar fakat özelliği bugünün diplomasi dili olan İngilizceye çevrilmesi ve aynı zamanda ilk devletler çağının diyebileceğimiz dönemde de bir diplomasi dili var Akadca, ona da çevrildi.
Madde bir. Kültürel miras, geçmişteki bilgeliği ve geleceğin ışığını kullanarak bugünü var eder.
Peace itself is a gift to the peoples who protect the treasures of their territories.
Bu egzersiz sanıyorum ilk defa yapılan bir egzersiz. Yani iki ayrı disiplin. Bu anlamda özgün bir çalışma oldu. Aslında Arkeopolitics platformunun isabetini de gösteren bir şey oldu. Çünkü karşılıklı olarak birbirlerinin bilgilerini zenginleştirdiler. Kültür mirası gibi bir alanda son derece isabetli yorumlarda bulundular. Çok vakıf olduklarını gördüm. Biraz şaşırarak, çünkü çok gençler ve kültür mirası da çok karmaşık bir konu.
Dil Tarih'ten gelen ekibin de söylediği gibi onların da ilk defa yazacağı büyüklükte bir kistelimiz var.
Evet, bu da benim için de kıymetli bir çalışma oldu. Böyle bir e, projenin içine dahil olmak. Form olarak ilk defa olması da benim için kıymetli.
Sadece böyle bir beraber kültür sanat etkinliği yapmadık bana sorarsanız. İlk defa Akadca'yı bu boyutta Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla böyle bir bildiride hayat kazanmış oldu. Hem de bunu iki fakültenin öğrencisi, bir büyükelçi moderatörlüğünde, biz iki hoca diyelim iki alanda, bir seramik sanatçısının katkısı, yani bunlar doğrudan katkısı olanlar aslında bu sürecin oluşmasına çok kişi katkı verdi. Dolayısıyla bir ortaklaşa emek de harcamış olduk bence, en kıymetli şey bu.